Bir Aşkın Gece Şarkısı. Nasıl da çokgen bir güzellik her dokunduğumda. Yaz güneşleri eğleşir geceler olduklarında ve o saçar gecelere yıldızları eteklerinden. Ay ışığıdır, biler kılıcımı indiğimde alanlarına. Derim, ey geleceğin bana yaraşan kolları, uzanın. Nasılsa tanırım onu dudağına astığım yakamozdan. Geceleri de giyinse kara bir tül gibi ansızın, susuz kuyulara da dönse yüzünü aşk avlularında. Arasın ve bulsun beni sancıyan kasığında gecenin. Dört nal atlarına binsin de aşkla yuduğum teninin. Gözlerinin ininde Afrikalı bir savaşçı, ateşini savuruyor kösnüyle yanan etinin. Suskun bir çıngırak mıdır sabah yıldızı? Lirik bir sesle muştular umduğumuz günleri. Durur bir çarpı imi gibi göğün sıcak alnında, der geçmiş geçmiştir bir avuç darı gibi. Siz, ey kızıl kolları geleceğin, sarın beni. Bir örümcek ağında parlak düşler kuruyorum. Bir gelincik taşıyor sırtında kırık evreni. Dudaklarından ipince ayrılıklar dokuyorum. Ey yakamoz, mutsuz aşkların ışıktan fuları. Tut elimden kaldır, yıkılmış köprüler geçeyim. Yüzünün köpüğünde uyuyup kaldım kaç zamandır. Düşlerimde dizlerini kanatmış bir bebek gibiyim. Uyumsuz bir bebek gibi aşk salıncaklarında dönüşü olmayan kanlı isyanlar tasarlarım. Oysa eskiyim. Spartaküs oğlumdur, bilirsin. Ben taktım onu bir ilk madalya gibi tarihe. Ya kim kırdı gecenin ince patiskasında iğnemi? Bilirim.